Şahmaran, şah kelimesiyle kadın, mar kelimesiyle yılan anlamına gelir. Mitolojiye göre Şahmaran'ın güzellik ve bilgelikle öne çıkan bir varlık olduğuna inanılır. Hikayeye göre Şahmaran'ın yaşadığı yer, Mezopotamya'nın güneydoğusundaki Midyat bölgesinde bulunan bir mağaradır. Şahmaran'ın efsanevi hikayesi genellikle bir genç adamın bu varlıkla karşılaşması ve onunla dostluk kurması etrafında şekillenir. Genç adam, Şahmaran'dan öğrendikleri sayesinde toplumuna faydalı bilgiler edinir. Bu mitoloji, bir yandan doğanın gücüne ve diğer yandan bilgeliğe vurgu yaparak bölgenin kültüründe derin izler bırakmıştır. Şahmaran, bölgede kadın kahramanlık ve bilgelik simgesi olarak kabul edilir ve bu hikaye, Mezopotamya'nın zengin kültürel mirasının bir parçasıdır.